Günün birinde bu koltuğa sen oturacaksın evlat. Başarı, şirket yürütebilmek, para kazanmak elbette ki önemli. Tüm bunların üstüne olan tek değer ise ailendir. Gerekirse daha az kazan, gerekirse başarısız ol. Ama ailenin huzurunu, birlik ve beraberliğini tehlikeye atma. Büyük bir fırsat, karlı bir yatırım gibi görünen şeyler doğru risk analizi yapılmadığında domino etkisi yaratır. Her şeyini kaybedersin. Benzer kayıpların etkisiyle hayatına son veren bir dostuma toprak attım bugün. Soyadımız, ailemiz ve itibarımız sana emanet.
Söz veriyorum babacığım. Hayatım boyunca ailemizi ve itibarımızı koruyacağım. Babam bu halimi görse kahrolurdu. Verdiğim sözü tutamadım. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Beceriksizliğim itibarımızı yerle bir etti.
Neredesin Murat?
Nazlım, ne oldu yavrum? Murat Bey'e ulaşabildin mi?
Yok abla, ulaşamadım. Ee, sen gördün mü sabah?
Ha yok, ben görmedim ama Hakan görmüş, yürüyüşe gidiyorum demiş.
Nereye gittiğini söylemiş mi?
Ay, söylememiş yavrum. Nazlım, Murat Bey'i yalnız bırakma kuzum. Dert sıkıntı paylaştıkça hafifler. Yanında ol.
Tamam işte. Keşke yanına gidebilseydim.
Yok canım. Korktuğumuzu başımıza getirme Allah'ım. Olmaz öyle şey. Murat Bey yapmaz. Zeynep'i, Asude Hanım'ı, Nazlısını boynu bükük bırakmaz o.
Korkak olma. Otur şuraya beni dinle.
Ben seni dinledim, anladım. Adam kaçırmak başka, birini ortadan kaldırmak bambaşka.
Sen de mi vicdanının esiri oldun?
Ceyda Hanım, oyun oynamıyoruz burada. Benden istediğin şey öyle kolay bir şey değil.
İdris'in fişini çekerken kolaydı ama.
O başka, bu başka. Yeri geldiğinde kendimizi kurtarmak için alengirli yanlış işlere girdik, eyvallah.
Açık konuş. Korkuyor musun?
Ceyda Hanım, bak, İdris'in çok düşmanı vardı. Ama sen bana koskoca Murat Aslan'ı bitirmekten bahsediyorsun.
Şu kalıbına bakan da adam sanır. Korkak.
Ceyda Hanım, demirden korksak trene binmezdik.
Halinden belli oluyor. Süt dökmüş kediye dönmüşsün.
Kenan bizi her an ele verecek diye Murat'ı yok etmek fikri benim aklıma hiç yatmıyor.
Murat bizi kendi elleriyle hapse tıktığında mı için ısınacak? O zaman biraz geç olacak da. Beni dinle Rüstem. Bu işi biz yapmayacağız. Murat'ın hayata veda etmesine destek olacağız sadece. Hepsi bu. Murat işini, itibarını, her şeyini kaybetti. Utanç içinde kıvranıyor. Kendi gözlerimle gördüm.
Herkes intihar ettiğini düşünecek. Kimse bizden şüphelenmeyecek, kimse.
Her şey yalanmış meğer. Benim aşkım, sevgim, her şey Burcu'nun elinde oyuncakmış meğerse.
İyi de sen hiç mi fark etmedin ya? Ne bileyim bu konu hakkında gerçekten Burcu'yla hiç mi konuşmadınız Sercan?
Doğru söyle, unutamadın değil mi? Ha? Hep aklın onda. Evli olmasına rağmen de vazgeçmeyeceksin değil mi ondan? Doğru söyle, onu sevmekten hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Neyse Ela, konuşmayalım artık. Benim canım iyice sıkıldı.
Ben üzgünüm gerçekten.
Ya bak, gurursuz bir diyebilirsin ama Burcu'yu gerçekten sevdim. Can'ın varlığı da ilişkimizi büyüttüğüne inanmıştım.
Ne olacak peki? Ne yapacaksın şimdi?
Yani arkamda kırık bir kalp bırakabilirim ama küçük bir çocuğun mutsuz yüzü gözümün önünden gitmez.
Haklısın. Can gerçekten bu süreçte çok yıprandı.
Buna güzel bir şekilde veda etmek istiyorum. Sercan abisini mutlu hatırlasın. Sonuçta hayatına dokunmuş olabilirim onun. Sen onu iyi tanıyorsun. Ne yapabilirim onun için?
Ee, yani muhtemelen Can sana hayran. Sen ne yapsan çok sevinecektir. Ama tabii sporcu olman onda bence bambaşka bir etki yaratıyor açıkçası. Hatta siz geçen gün maç izleyecekmişsiniz, izleyememişsiniz. Gerçekten çok üzüldü çocuk. Ne bileyim yani, belki bir bilet alırsın, bir maç organize edersin, bir bir şey yani.
Antrenörlük yaptığım takımın miniklerin seçmeleri var.
Hı.
Can'ı oraya hazırlayabilirim aslında. Teşekkürler Ela. Çok sağ ol.
Sen de tost ister misin?
Yok sağ ol.
Asıl sen sağ ol. Bütün gün Can'la ilgilendin. Kreşten sonra da eve getirdin.
Sercan'ın sağı solu belli olmaz şimdi. Yolunuza çıkıp sizi rahatsız etmesini istemiyorum.
Tepkimi anladı bence.
Gene de karşınıza çıkarsa haberimiz olsun. Pek laftan anlayan biri değil galiba. Oğlum.
Anneciğim, geç otur bebeğim.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Bak, çorba içmek istemiyorsun diye tost yaptım sana.
Ellerini yıkadın mı aslan parçası?
Evet.
Tostunu baban yedirsin, olur mu?
Yemekten sonra puzzle yapalım mı? Hı?
Sen yedi anne.
Anneciğim, ama bak baban bugün senin için işe gitmedi ve bütün gün seninle ilgilendi. Bu davranışını hiç hak etmiyor bence.
Bence oğlum büyüdü. Kendisi yemek istiyor. Yemekten sonra puzzle yapalım. Ne dersin?
Olur.
Ee, beni hastaneden arıyorlar da sen yedirsin.
Tamam. Domates yer misin?
Bir saniye, bir dakika bekle.
Durumlar nasıl?
Ee, valla Furkan bir dakika olsun yanımızdan ayrılmıyor biliyor musun?
Plan tıkır tıkır işliyor desene.
Evet sayende. Ay özellikle o kedi eviyle çıkıp gelmen harikaydı. Ee, sen anlat, ne oldu, durumlar nasıl?
Dediğin gibi yolda Ela'yı bekledim. Furkan'ı suçlayınca dayanamadı, döküldü. Tahmin ettiğin gibi hakkında aynen senin düşündüğün gibi düşünüyor.
Kendisini çok akıllı sanıyor değil mi?
Can konusunda da bana akıl verdi. Ama asıl amacı bence senden kurtulmak.
Aklınca sen Can'la yakın olduğun zaman bizim de aramız düzelecek. Ben de bu sayede Furkan'dan elimi ayağımı çekeceğim. O öyle düşünüyor.
Aynen. Benim de mağdur olduğuma inanıyor. Yani senin beni kullandığını düşünüyor.
<gasps> Ya bu kız gerçekten çok saf ya. <laughs> Hiç güleceğim yoktu yani.
Finish çizgisine birincilikle koşuyoruz.
Evet. Çok yakında aileme kavuşacağım. Can babasına, ben de sevdiğim adama kavuşacağım.
Of Murat neredesin ya? Neredesin?
Nazlı, iyi misin?
Ben Murat'a ulaşamıyorum da. Siz konuştunuz mu Kenan?
Ya ben odasında dinleniyordur falan diye rahatsız etmek istemedim. Yok mu?
Yok. Yani Hakan'la da yürüyüşe gittiğini söylemiş ama ben saatlerdir arıyorum, ulaşamıyorum.
Anladım. Ya Nazlı şimdi yalnız kalmak istemesi normal. Gelir birazdan.
Yani ne bileyim, baksana bayağıdır arıyorum. Yani hiç yoktan açardı ya da geri dönüş sağlardı. Benim içim rahat değil böyle.
Hay Allah. Bak şimdi ben de takıldım ya. Bir şey yapayım ben o zaman, çıkayım bir sahile falan gideyim. Yürüyebileceği yerlere bir bakayım.
Ben de geleyim mi? Ya böyle duramıyorum çünkü.
İyi tamam, ben kapının önünde bekliyorum seni.
Tamam ama bir Zeynep'in yanına uğrayayım. Pek göremedim çünkü bir beş dakika bakayım geleyim.
Tamam.